Çiçek dikeceğim bahçemde. Çiçek toprağı aldım. Öbürleri hep solucanlı. Şuradaki saksılar da kötü olmuş. Şurada da saksı varmış. Abdül.
Ne?
Saksı.
E var dedim sana.
Çok güzel bir hava var. Bugün kursa gittim. Resim kursuna eve geldim. Eve çıkmadan saksı aldım. Saksıma toprak koydum. Çiçek dikeceğim. Isırganların güzelliğine hala gözüm ısırganlarda. Bakın. Kocaman olmuşlar. Çok sıcak var bugün. Bu da sütlü bir şey ama ne dedim böyle kırınca süt akıyor ondan, bakın. Ne olduğunu bilemiyorum. Pazıları görünce yine dayanamadım. Her yerde yaz geldi, bize hala yaz gelmedi. Kazanlar yine yanıyor arkadaşlar. Tutuşturmalık odunlar toplanıyor. Mısırları bakın hala saklıyoruz. Bunlar şimdi bu sene bahçeye ekilecekler. Ata tohumu.
Küçücük kabaklarımızdan bile var hala kabak. Geçen seneden. Havalar açtı mı ekim ayları geliyor. Ekim bahçeni ekersen. Bakın. Çiçeğimi diktim, inşallah tutar. Bakın. Şunu kesmedim ama herhalde içinden açar mı? Küçücük yaprağı açar. İki yaprak olur. Şu an tek yaprak. Şöyle de bir saksı aldım ona. Şurasına. Böyle büyük bir yaprak arkadaşlar. Kursa gittim. Eve geldim. Saksı aldım. Çiçeğimi diktim. Çorbamı pişiriyorum. Mercimek gördüğünüz gibi blender'a vuracağım. Sonra da yağlayacağız. Bakalım bu akşam beyler ne isterler, ne yapıp yerler. Her zaman gibi o iş eşime ait. Ben sadece çorba yapıyorum. Karadeniz yeşile bürünüyor yavaş yavaş. Kışa kadar böyle yeşil oluruz yine. Güneşimize aldanmayın. Nisan'da bakarsınız burada kar yağıyor. Yakıt almaya devam. Odun kömür aldık. Odun yarın gelecek. Akşamları kazanlar yanıyor yine. Burada ciğer pişiyor arkadaşlar. Çorbam pişti. Onu yağladım. Böyle sepir elini. Yine mi domates? Bu eşimin elinden. Ciğer tava. <laughs> Bakın çorbam da pişti. Dök. Fazla domates de olmasın bence. Yeter. Azıcık da tuz atayım ona ama.
Burada iftara hazırlık. Altını kısıyorum Abdü. Altını kıstım. Burada iftara hazırlık. Burada sahur hazırlık. Arkadaşlar artık göstermeye çekiniyorum. Ne çok su böreği yapıyorsun diyeceksiniz bana diye. Yağım orada. Sağlıklı yaşa. Burada peynirim. Ciğerler pişiyor. Ciğerler pişiyor. Börek pişiyor. Çorba hazır. Başka salata hazır. Salatamız da hazır. Mübarek Ramazan. Koşturuyoruz iftara yakın. Sahurda koşturuyoruz. Azıcık uyuyakalsak bir fırlıyoruz. Ay ezan okundu mu acaba? İki defa öyle kalktım. Ay dedim 9 dakika var. Kalkın kalkın koşturuyorum. Meğer 20 dakika <laughs> varmış. Ondan sonra çabucak yedirdim herkese. Sonra niye ezan okunmuyor diye beklerken saate baktım daha varmış. Bir sahur programında yine öyle kalktım sahur vaktinde. Programında diyorum vaktinde. Yine öyle kalktım. Koşturarak bir fırlamam var. Ezan okundu diye. Güzel koşturmaca bunlar. Rabbim seneye inşallah yine nasip eder koştururuz arkadaşlar. Benimkiler yine geldi. Ne oldunuz? Az önce yedirdim ya. Ne? Ne? <laughs> Onlar da rızıklarını arıyorlar. Sebahat geldi, arabası burada. O geliyor ayrı yediriyor onları. Ben ayrı yemek veriyorum onlara. Efendim. <laughs> Mahalleden geçen çocuklar bağırıyor bana. Çocuklar Şaziş diye bağırıyor. Şaziye teyzeleri, Şazişleri. Herkes bir şey diyor bana. Hepsine güler yüz, tatlı dil gösteriyorum. <laughs> Güler yüzlü oluyorum. Kötü söz söylemiyorum. Kalplerini kırmıyorum. Böyle seviyorlar beni sağ olsunlar. Çok güzel bir hava var. Her taraftan yemek kokuları geliyor. İftar vakti yaklaştı. Güneş batıyor. Bakın. Bizim evde pilav yerinde hep su böreği oluyor herhalde. Yemek sahura diye istiyorlar. İftarda da bir iki dilim yiyorlar ondan. Hem iftar yemeği hem sahur yemeği hepsi bir hazır oluyor. İşte böyle arkadaşlar.